Oğlum nasıl bir kedisin bilmiyorum ki seni.
Kaçamıyor da. Ayağıyla kovalıyor, sonra yakalıyor.
Çekiniyor, bilmiyor biliyor musun? Öldürmesi gerektiğini bilmiyor da. Çünkü öğrenmedi ya. O tarz şeyler. Oğlum aç kalsa amına koy onu. Bak şimdi aç orayı. Öte yanına mı kaçtı gitti yoksa? Bak fare saf lan.
Çünkü o da tecrübesiz, bu da tecrübesiz. Nerede lan altınlar?
<laughs> Altta tuttu. Ağzını. Kuyruğundan tutuyor. Boğazından tutacağım. Ben sana söylemiyorum. Belgesel tadında bir
Şerefsiz ya.
<laughs> Geri getiriyor, oraya koyuyor, orada oynuyor. Oğlum yürü git lan. <laughs> Alnın alt. <laughs> Alsın çek. Çek oradan daha yakından çek. Ürkmeye gerek yok lan. Yeter.